Herkese merhaba, üroloji uzmanı Ömür Erdem Akkaya. Bugün anlatacağım arkadaşlar hafif eğriliklerde yaklaşık 20-25 dereceye kadar olan penis eğriliklerinde aslında ameliyat olmanız gerekiyor mu, gerekmiyor mu? Çok önemli bir durum mu? Aslında belki de daha aktif, daha renkli bir cinsel hayatınız olabilir mi, olamaz mı? Bunlardan bahsedeceğim arkadaşlar kısaca. 30 dereceye kadar olan eğriliklerde, penis eğriliklerinde biz operasyon yapmıyoruz. Neden yapmıyoruz? Çünkü bu cinsel hayatına engel olmuyor. Zaten penis eğriliğinde bizim ilk sorduğumuz soru, cinsel ilişkiye girerken herhangi bir sıkıntı çekiyor musun, çekmiyor musun? Ama bazı hastalar var ki pimpirikli, mükemmelliyetçi. Hocam benim kazma sapı gibi olsun penisim diye gelebiliyorlar. Arkadaşlar bu hastalarda hastanın bu isteğine göre biz ameliyat yapmıyoruz. Hasta üstümüze geliyor, hocam ameliyat yapmıyoruz. Neden? Aslında şunu da söylemek lazım. Kadınların G noktası vajen üst duvarında, ön duvarında dediğimiz yerde yukarı doğru eğriliği olan bir erkeğin aslında belki de kadının daha iyi orgazm olmasını sağlama ihtimali var arkadaşlar. Ya da penis sağa ya da sola doğru eğri diyelim. Vajenin her iki duvarına da daha çok temas etme şansı var. Zaten ben hayatımda penisi eğri olup da penisi küçük olan hiçbir erkek görmedim arkadaşlar hayatımda. Bu eğri olan penisler genellikle daha uzun, daha kalın penisler oluyor ve şunu da söyleyeyim. Mesela bize erkekler prostat için gelebiliyor, büyümesi için ya da işte başka konulardan da böbrek taşı için geliyor mesela. Hastanın penisi büyük ve eğri mesela. Hastanın cinsel hayatını sorguladığınız zaman bu hastalar da 30 derecenin altındaysa cinsel hayatlarında hiçbir sıkıntı yaşamadan cinsel hayatlarını tamamlayıp bitirebilmiş oluyorlar. Bu şunu söylemek lazım diğer yandan da. Eğer 30 dereceyi geçiyorsa eğrilik, o zaman tabii operasyon yapmak lazım. 45 derecenin üzerindeki eğriliklerde özellikle hastalar oldukça şikayetçi olabiliyor. Kişinin ruhsal durumunu etkileyebiliyor. Her pozisyonda ilişkiye giremeyebiliyorlar. Özellikle aşağı doğru olan eğriliklerde sıkıntı yaşayabiliyorlar hastalar. Bu anlattıklarım hepsi arkadaşlar konjenital, yani doğumsal eğrilikler için geçerli. Sonradan Peyronie nedeniyle, penis kırığı nedeniyle gelişen eğriliklerden bahsetmiyorum arkadaşlar. Ben doğumsal eğriliklerden, genç erkek arkadaşlarda olan eğriliklerden bahsediyorum arkadaşlar. Onun dışında penis eğriliğinde dediğim gibi her hastaya ameliyat yapmamak lazım. Bakın şimdi iki tane olay anlatayım size. Bir tanesi yıllar önce karşılaştığım bir hasta. Hasta İstanbul'da bir merkezde operasyon olmuş penis eğriliği nedeniyle. Daha sonra genç erkek hasta. Eğrilik sonrasında hastanın gece çok şiddetli ağrıları olmaya başlıyor. Penis çünkü gece uykuda ereksiyon oluyor. Güçlü ereksiyonları var çocuğun. Ve o atılan dikişlerin gerilmesine bağlı olarak hastayı gece uykudan uyandıran ağrılar olmaya başlıyor. Doktoru da bir ilaç daha veriyor. Gece uykusu daha yoğun olsun diye, işte ağrıları birazcık daha az olsun diye. Hasta bu sefer gece uykuda kafası 1 milyon şekilde uyanıyor. Tuvalete gidiyor, banyoya gidiyor. Orada ayağa takılıyor. Küvetin kenarına kafasını vuruyor. Kafasını yarıyor. Daha sonra hastaneye götürüyorlar acil olarak. Acilde işte dikiş atıyorlar filan. Daha sonra hasta da kulakta duyu kaybı meydana geliyor. Duyma kaybı meydana geliyor. Hastanın Yani nereden nereye? Hasta penis eğriliği için ameliyata giriyor. Bakıyorsun hasta işte kulağında duyu kaybıyla geliyor yani. Olaylar silsilesi, tıp tepmesi olayı gibi bir durum geliyor hastanın başına. Başka hasta gene yaklaşık 20 gün önce geldi bana. Gene ameliyat sonrasında hastada bu sefer sertleşme sorunu meydana gelmiş. 6 ay önce ameliyatın olmuş penis eğriliği nedeniyle, daha sonra da hastada his kaybı, ereksiyon kaybı meydana gelmiş. Yani bu ameliyatı kimseye suçlamak için söylemiyorum. Ben yapsam benden sonra da hastada bu ameliyatta bu şikayetler meydana gelebilir. Biz bu ameliyatları yaparken zaten hastaya bak böyle böyle riskin var, ihtimalin var. Düşük de olsa, %1 de olsa, 3 de olsa böyle bir ihtimal var penis eğriliği ameliyatlarında. Ama senin bu ameliyattan sonra alacağın yarar, fayda çok daha fazla. Bunu teraziye koyduk. İşte bak riskin bu, alacağın fayda bu. Biz sana bu yüzden bu ameliyatı yapıyoruz diye zaten alıyoruz arkadaşlar. O yüzden 30 derecenin altındaki ameliyatlardan sonra hastalara ameliyat 30 derecenin altındaki eğriliklerde operasyon yapmıyoruz. Neden? Neden mesela? Bir bunu da söyleyeyim. İşte gece uyandığı zaman uyandıran ağrılar olabiliyor. Hastanın his kaybı, duyu kaybı olabiliyor. Bu his kaybı, duyu kaybı neden oluyor mesela? Hastanın aşağı doğru eğriliği var. Biz hastanın sırt tarafına dikiş atacağız eğriliği düzeltmek için. O zaman ne yapıyoruz? Orada sırtından, penisin üstünden geçen sinirleri yukarı kaldırıyoruz. O yukarı kaldırma işlemi esnasında o sinirleri sağa sola çekiyorsun. Travmatize ediyorsun. Travmatize ettiğin zaman o siniri kesmesen bile o sinirdeki iletimi yavaşlatmış oluyorsun. Hastada duyu kaybı meydana geliyor. Belli bir süre geçiyor. Bu duyu kaybı mesela 3 ay, 6 ay boyunca devam edebilir. 3 ay, 6 ay sonra geçebilir ama hasta o sürede tabii ruhsal açıdan, psikolojik açıdan travmatize olabilir. Ereksiyon belli bir süre hasar görebilir hasta. Bu 6 ay, 1 seneye kadar sürebilir arkadaşlar. O yüzden hakikaten hasta bu ameliyatı hak ediyorsa, yaptığımız zaman hastanın cinsel ilişki kalitesi artacaksa biz o zaman yapıyoruz hastaya bu ameliyatı. Yoksa dediğim gibi 30 derecenin altında kesinlikle bu ameliyatı yaptırmayın. Zaten normal bir ürolog da size bu ameliyatı yapmaz arkadaşlar. Böyle kazma sapı gibi olmak zorunda değil penisiniz. Dediğim gibi belki de 10-15 derecelik bir eğrilikte çok daha mutlu, çok daha renkli bir cinsel hayatınız olacak. Genel olarak bu şekilde arkadaşlar penis eğriliği ile ilgili durum. Dinlediğiniz için teşekkürler, saygılarımla.